Herkese merhaba değerli dostlar. BIST yüzle ilgili şöyle kısa bir değerlendirmemiz olacak. Hem para girişlerine bakacağız hem de Eylül'den beri Bankof'la iş yatırım neler yapıyor piyasada onu anlatacağım size. Hem de bu yükselişin ana nedenlerinden konuşacağız. Çünkü Merkez Bankası'na şirketler tarafından yapılan bir baskı söz konusu. Yarın e, biliyorsunuz Para Piyasası Kurulu toplanacak. Faizle ilgili saat on dörtte kararını açıklayacak. Ve e, beklenti iki yüz elli baz puan ama beklentinin üzerinde bir e, durum gelişiyor gibi şu an piyasada. Bunu satın alıyor gibi piyasa. E, net para girişleri üzerinden de şimdi konuşacağız. Piyasada şöyle grafikten konuşalım ilk önce. Sonra verilere geçelim dostlar. Hem son haftalarda net para girişlerine bakalım size menkul kıymet istatistiklerinden. Şurada gördüğünüz gibi bizim için e, aylardır en önemli nokta şu mavi çizgi. Şu mavinin üzerinde bizim piyasa artık geri dönüşü olmayan bir yükselişe başlayacak beklentisi içerisindeyiz. Aylardır bu bölgeyi daha öncesinde test etmiştik. Yine buradan bir kar satışı geldi. Gördüğünüz gibi mumumuz bu sefer çok kalın, çok büyük ve e, muhtemelen bizim için en önemli yer şuradaki yeşil bölge. Bakın şuradaki şu an tam kapanışını yaptığımız on bin iki yüz bölgesi. Burası aynı zamanda hem çok güçlü bir Fibo bölgesi bakın. Sabit bir direnç burası bakın çok güçlü. Hem de e, şuradaki yeşil barda bizim haftalıklarda şu an haftalık grafik görüyorsunuz. Bakın mumların hep diplerinin olduğu yer burası. İğne atıp tekrar toparladığı yer burası. Yani burası aslında geçildikten sonra piyasadaki yükselişin bir üst banda taşınması beklenir. Nereye? Şu maviye kadar gitme ihtimali var. Yani on bir bin bölgesinin tekrar görülme ihtimali söz konusu şu anda. Tekrar günlüklere geçiyorum. Şimdi bu durumu parasal olarak da konuşalım. Çünkü şöyle baktığımız zaman son beş haftalık veriler içerisinde bu hafta hariç son beş haftada yaklaşık beş yüz altmış milyon dolarlık hisse senedi piyasasında bir para girişi söz konusu. Bu güzel bir para girişi. Baktığımız zaman devam eden belki son bir senedeki en iyi para girişlerinden bir tanesi diyebiliriz. Küçük miktarlarda ama en azından devam eden bir süreklilik olan ve bu açıkçası toplantıdaki en önemli veri aslında bu Ocak-Şubat dönemindeki gelen enflasyon verisinin böyle önemli bir beklenti halinde düşüş trendi içerisinde olması biz buradaki beklentiyi birazcık arttırdı. Çünkü şirketler birazcık gördüğünüz gibi ülkede e, yatırımcıların, yaşayan insanların da olduğu gibi çok zor durumda şirketler nakit konusunda. O yüzden e, olabildiğince hızlı faiz indirim beklentisi var. Zaten yıl sonuna kadar Merkez Bankası'nın iki yüz elli iki yüz elli her ay neredeyse indirme beklentisi var ama bu ay böyle bir sanki bir beş yüz baz puanlık bir faiz indirimi konusunda bir baskı var gibi Merkez Bankası'na ve bununla ilgili bir e, gelişme olacak mı? Yarın bunu on dört sularında öğrenmiş olacağız. Şimdi e, gördüğünüz gibi az önce bahsettiğim yeşil bölge buydu. Burada çok fazla belli olmuyor ama haftalıkta çok daha net görüyorsunuz buradaki e, güçlü veriyi. Burası aşıldıktan sonra piyasamızda ilerleyen günlerde yaklaşık on bir bin bölgesine doğru hareketin devamı beklenir olacak. Şimdi gelin takasları da göstereyim size. Özellikle son birkaç gündür yoğun işlemler gerçekleşiyor ama baktığınız zaman para girişi çok ciddi rakamlar değil tabii haliyle. Hisselerin hareket ettiği kadar, yani piyasanın yükseliş trendini gerçekleştiği kadar bir para girişi söz konusu değil. Şimdi tekrar bakıyoruz. Bakın bugün gerçekleşen işlemlerde Bankof'un şöyle bir buçuk milyarlık bir alışı var. E, T E B yaklaşık iki buçuk milyar T L civarında bir para girişi gerçekleştirmiş. Bu hafta, şey bu ay özellikle Şubat, şöyle günü iki tarih arasına alalım. Bakın Şubat'ın başına çekiyorum bunu. Şubat ayının başından beri giren para miktarı tam on iki milyar nette fark var bakın. Bankof'un aldığı pa-, pay yaklaşık on nokta altı milyar. on milyarlık bir mal girişi var, e, Bankof'ta nakit olarak ve nette de gördüğünüz gibi on iki milyarlık bir pozitif farklılık var. Sadece Şubat ayında gerçekleşti bu. Bu tarihi Ocak ayına çekerseniz, bakın Ocak ayına çekerseniz buradaki rakam yine, e, belli bir rakamda. Ocak ayında bir miktar çıkışı vardı bir milyar civarında. Bu ay Şubat ayında alınan rakam gördüğünüz gibi son iki ayın en güçlü alımı. Hatta bu tarihi şimdi ta ilk tarihe, çünkü biliyorsunuz, e, iş yatırım ne kadar çok spot piyasada Bankof'la beraber, e, short pozisyon açıp piyasada bir dengesizlik yaratırken spot piyasada Eylül ayından beri en iyi alıcı bunlardı. İkisiydi spot piyasada biliyorsunuz. Bunları size ben sürekli anlatmıştım. İlk izleyenler için tekrar şöyle altını çizmek istiyorum. Gördüğünüz gibi Bankof yaklaşık otuz iki, neredeyse otuz üç milyar T L civarında artıda ve bunun sadece gördüğünüz gibi on milyarını sadece Şubat ayında yerine koymuş. E, bu iyi bir rakam, güzel bir rakam. Çünkü yurt dışından gelen raporlar da sürekli Türkiye'nin, e, ilerleyen dönemde finansal olarak da, e, bir güven duyulan bir ortam haline gelmesiyle ilgili önemli veriler açıklıyorlar. Hem kur tarafında bir e, beklentiler geriye çekildi, hem diğer taraftan faiz konusundaki, e, başarılı politikanın meyvesini vermesi, kamu tarafındaki, e, tasarrufların da bizim piyasamıza bir para girişi, bir fon girişi olarak karşımıza çıkmasını bekliyoruz. Yani biz zaten piyasada bir ayrışma bekliyoruz ama, e, tabii bu yükselişlerin birazcık daha temkinli gitmesi lazım. Bu kadar seri şeklinde olması pek hoşumuza gitmiyor açıkçası. Daha öncesinde de biliyorsunuz bu kanaldan gelen yükseliş trendi iki yüz günlük hareketli ortalamaların bulunduğu yukarı doğru geçildikten sonra boşluklu bir yapıyla yükselişe devam etmişti. Aynı hızda döner. Yani, e, on milyarlık mal almak gerçekten çok büyük bir rakam değil bizim piyasamızda. Daha öncesindeki şu yükseliş bant hareketinde de aynısını aldılar. Sonra çok daha büyük vurdular. O yüzden, e, bu bölgedeki hareketlerin bizim için birazcık daha inandırıcılığının olması için biz en önemli şey haftalık olarak şu on bin iki yüzün üzerinde kapatmak istiyoruz. on bin iki yüz. Bakın buraya nereden beri gelmiyoruz? Neredeyse aralığın dokuzundan beri bu bölgeye ilk kez yukarısında kapanış gerçekleştirdik. O yüzden bizim için önemli olacak. Bunu takipçisi olacağız. Yani, e, ısrarla söylüyorum. Bakın on bin yüz altmış bölgesi, on bin iki yüz bölgesi buralar. E, bu Fibo bölgesi aşağı yönlü geçilirse piyasada bir miktar azaltım yapmak mantıklı. Yani bu konuya, e, nereden geliyoruz?
Yurt dışı piyasaların birazcık karışık olduğunu gözlemliyoruz bugünlerde. Hem Trump'ın yapmış olduğu açıklamalar kripto piyasasında yapmış olduğu çalkantılara sebep oluyor. E, piyasada çok büyük kararsızlık var. Şirketler, ülkeler, herkes bir, e, bir şeyler açıklamaya çalışıyor. Bu büyük belirsizlik yarattı. Gördüğünüz gibi yurt dışı piyasalarında e, oldukça geri geldiğini gözlemliyoruz son haftalarda. Toparlanmalar birazcık zorlaştı. Sadece Çin piyasalarında bir iyileşme var. O da yoğun bir e, şu yapay zeka muhabbetinden Hindistan'dan iyi bir kaynak akışı oldu Çin tarafına. E, şu an teknik olarak bahsettiğimiz rakamlar buralar. Bizim için önemli olan bu. Piyasa eğer on bin bölgesinin altına yeniden sarkarsa e, hisse senedi piyasamızda işlemlerinizi çok agresif hisse senetlerinden birazcık daha stabil ucuz hisse senetlerine doğru kaydırmak akıllıca olacaktır değerli dostlar. Tekrar görüşmek üzere, iyi haftalar diliyorum hepinize.